Elbette ki diğer tüm canlıları düşünürken kendimizle empati kuruyoruz. Yani olaylar bizde nasıl gerçekleşiyorsa diğer canlılarda da sanki aynı şekilde gerçekleşmeliymiş gibi geliyor. Örneğin hareket değerli arkadaşlarım. Şimdi biz nasıl hareket ediyorsak diğer canlılarda da hareketin bu şekilde olması gerektiğini düşünebiliriz. Bununla empati kurabiliriz sadece. Fakat tabii ki hareket dediğimizde canlılıkta aklımıza bir yığın şey gelmeli. Bir kere pasif hareket dediğimiz bir şey var ki bu değerli arkadaşlarım tamamıyla canlının herhangi bir dahili olmadan çevre etkisiyle gerçekleşen hareketten bahsediyoruz ki örneğin bir bakterinin işte rüzgarla, suyun akışıyla hareket etmesinden e, kamçısı olmayan bir bakteriden bahsediyoruz tabii ki, bahsedebiliriz. Başka neden bahsedebiliriz değerli arkadaşlarım? Tek hücrelilerdeki hareketlerden bahsedebiliriz. Tek hücrelilerdeki taksi hareketleri, işte fototaksi, işte kemotaksi vesaire gibi hareketlerden bahsedebiliriz. Yani taksis, taksi, göçüm hareketinden bahsediyorum. Ve aynı zamanda işte bizim gibi aktif hareket edebilen canlılar var. E, hayvanlar. Hayvanların çok çok büyük bir kısmı, neredeyse tamamı aktif hareket edebiliyor. Yani kendini ittirerek, kaslarını e, harekete geçirerek hareket edebiliyor. İşte bizim hareketten asıl kastımız bu ama aynı zamanda bitkilerin de kendilerine özgü hareketleri var. Şimdi bunları beraberce göreceğiz. Bitkilerde hareketi iki ana gruba ayıracağız. Hadi gelin beraber bakalım. Bu hareketler tropizma ve nasti hareketleri olarak geçiyor. Bunların bir diğer ismi tropizma hareketlerine yönelim hareketleri diyeceğiz. Nasti hareketlerine de ırganım. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Yönelim ve ırganım şeklinde. Ee, yani yönelim bir uyarana bağlı, uyaranın yönüne bağlı bir şekilde gerçekleşecek. Nasti hareketleri uyaranın yönünden bağımsız bir şekilde gerçekleşecek. Irganım. Yani işte eskilerin tabiri işte bu beni ırgalamaz, ırga, ırgalamak, umursamak, umursanmak vesaire böyle düşünebiliriz. Şimdi tropizm hareketleri oksin hormonunun düzensiz dağılımı. Yani düzensiz dağılımdan kastımız tabii asimetrik dağılımdan bahsediyoruz. E, ve bu asimetrik e, dağılımıyla asimetrik büyüme sonucu oluşan yönelim hareketidir diyor. Burada uyarının yönü önemli. Yani negatif mi pozitif mi, bu bizim için önemli. Çeşitlerini burada görüyoruz. Hepsini teker teker bakacağız. Nasti harekette de bitki hücrelerindeki turgor basıncı değişimleri sonrasında gerçekleşen uyarının yönüne bağlı olmayan hareketlerdir. Yani biri hormon vasıtasıyla gerçekleşecek, diğeri ani turgor basıncı değişimleriyle gerçekleşecek. Yaprak sapındaki ani turgor basıncı değişimleriyle gerçekleşecek. Nasıl olduğunu tane tane teker teker size anlatacağım, hiç merak etmeyin. Tamam? Peki.
Şimdi arkadaşlar bu hareketler konusunda soru getirebilecek, soru getirme olasılığı en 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 yüksek, diğerlerine göre en yüksek. Hani ee, baktığımızda ağırlığı en fazla olan şey fototropizma. Fototropizmayı iyi anladığımızda diğerleri biraz patates, bakın çok net söylüyorum size. Fototropizmayı çok iyi algılamamız lazım, anlamamız lazım. Zevkli, merak etmeyin. Çok sıkıcı bir şey de değil. Şimdi tabii burada ışık uyaranı bizim için önemli. Fototropizma diyoruz. Yani ışığa yönelim hareketinden bahsediyoruz. Işık, Işığa karşı gösterilen bitki hareketidir. Oksinin taşınması yerçekiminden bağımsız ve tek yönlüdür. Yerçekiminden bağımsız ve tek yönlü. Şimdi ne anlama geliyor bu? Hepsini konuşacağız, merak etmeyin. Şimdi bir kere şunu söylemek istiyorum. Oksin nedir? Oksin bitkilerdeki büyüme hormonu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi kök ve gövde ucundaki işte meristematik hücrelerin e, uyarılmasını sağlıyor. Oksinin böyle bir olayı var. Buralarda sentezleniyor aynı zamanda. Kök ve gövde ucunda sentezleniyor. Oksin, indol asetik asit. Daha önce bitki organları ve hormonlar konusunda bunu konuşmuştuk. Ve oksin ışıkla ilgili bir problemi var. Tamam mı arkadaşlar? Biz bunu kafamızda kodlayabilmek için şöyle söyleyeceğiz. Oksin ışıktan kaçar. Aslında ışıktan kaçar çok doğru değil. Yani ışığın olduğu tarafı, tarafta e, aktivitesi azalıyor demek daha doğru. Fakat hani ışıktan kaçar bizim e, bu olaya bakışımızı kolaylaştıracak, tamam mı? Şimdi bakın ne oluyor. Bu bir bitki koleoptili. Tamam? Bitki koleoptili. Yani koleoptilden kastımız koleoptil koruyucu kılıf gibi fideyi koruyan, bitkinin o ilk bebek halini koruyan yapı. Tamam mı? Şu bitkinin koleoptili. Tamam. Şimdi ışık vurdu. Bitkiye ışık vuruyor. Bitki burada gelişmek istiyor. Tamam mı? Çimlenmeye başlamış. Işık vurdu. Şu kısmı bakın büyüttüm, görüyorum. Ne görüyoruz burada arkadaşlarım? Bitki büyüyor. Ne görüyoruz burada? Bakın ışığın vurduğu taraftaki hücrelerin daha küçük, ışığın olmadığı taraftaki hücrelerin daha büyük olduğunu görüyoruz. Bakın büyüme. Büyüme ışığın olmadığı tarafta daha belirgin, daha baskın. Öyle değil mi? İşte oksin etkisinden kastımız bu. Şimdi ne oluyor peki? Işığın olmadığı tarafta daha fazla büyüme olduğu için ışığa doğru yönelim gerçekleşiyor. Ne demek bu? Bakın şu demek. Bu bir bitki fidesi olsun. Koleoptil. Tamam. Şimdi ışık buradan vuruyor olsun. Bu taraftan geliyor. Tamam. Peki. Şimdi ışık bu taraftan geliyor ya. Oksin burada daha fazla birikecek ya. Daha fazla büyüdüğü yerde Asimetrik büyüme sonucu ışığa doğru yönelim gerçekleşiyor. Tamam. Aynı şeyi bunun için düşünelim. Işık buradan gelsin, bu taraftan. Oksin burada daha fazla olacak ya. Ne olacak? Yine ışığa doğru yönelim gerçekleşecek. Tamam. Durum bundan ibaret. Işığa yönelim. Işığa yönelim. Peki. Devam. Bakın. Şöyle bir bakalım. Şimdi biraz önce söyledik. İşte ışık vurduk, yönelim gerçekleşti. Tamam. Bu kontrol grubumuz. İşte burada bahsettik. Koleoptilin ışık alan tarafı, almayan tarafı vesaire. Şimdi bakın uç kısmı kesmişiz şurada, görüyor musunuz? Bakın uç kısım yok. Siz ışık vursanız da hepsine buradan ışık vurulduğunu düşünüyoruz. Hepsine. Tamam mı? Işık vursanız da oksinin üretildiği kısmı uçurduğunuz için uzaklaştırmışız. Yönelim yok. Tamam. Yönelim yok arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Üçüncü de şunu yapmış. Uç ışık geçirmeyen bir şapka ile örtülmüştür. Şimdi ışık geçirmeyen bir şapka ile örtülmüşse oksin buraya asimetrik dağılmayacak. Dolayısıyla yönelim gerçekleşmeyecek yine. Ama siz ışık geçiren bir yapıyla, şapka dediğine bakmayın bunun işte. Işık geçiren bir yapıyla bunun eğer ki örtülmesini sağlarsanız ne olacak değerli arkadaşlarım? Bu sefer yönelim gerçekleşecek. Çünkü ne yapmaya çalışıyorum ben? Işık, büyüme, oksin, bunların üçünün etkileşimini araştırıyorum. Ha, bu arada bu araştırmaları yapan adamlar biliyorsunuz Charles Darwin ve oğlu Francis Darwin. Bunlar e, tabii çok e, uzun zaman önce bu araştırmaları başlamışlar, yapmışlar. Bakın kaide opak bir koruyucu ile örtülmüştür. Kaideden kastımız şu gövde kısmından bahsediyor. Yani ışık geçirmeyen bir şeyle örtmüşüz. Fakat uç kısım açık. Bu yüzden yeni yönelim var ve büyüme var. Farkında mısınız? Uç jelatin blok ile ayrılmıştır. Tamam. Jelatinden kastı bu karşınıza agar diye de çıkabilir. Agar. Difüzyona izin veren bir madde arkadaşlar. Bakın difüzyona izin veren bir madde ile uç kısmı ayırıp üstüne koysak bile oksin difüzyonla aşağıya sirayet edebileceğinden, yani etki edebileceğinden yine yönelim ve büyüme devam eder. Çok enteresan. Burada da oksinin difüze olup olmadığı, hangi yöntemle aşağıya etkilediğini görüyoruz. Bakın uç mika ile birbirinden ayrılmıştır. Mika veya cam da kullanabilir bunun yerine. Eğer difüzyona izin vermiyorsa, bakın farkında mısınız, yönelim yok. Burada büyüme de gerçekleşmeyecek oksin etkisiyle. Arkadaşlarım demek ki bakın buradan çıkartacağımız sonuçlar şunlar. Oksin ışıktan kaçıyor.
Oksin, oksin aynı zamanda ne yapıyor? Difüzyonla alttaki kısımları etkiliyor. Difüzyonla geçiş yapıyor. Ve bakın size çok enteresan bir şey söyleyeyim. Bu bitkiyi ters çevirin. Oksin yukarı doğru taşınmaya başlıyor. Yani oksinin taşınması yer çekiminden bağımsız. Yer çekiminden bağımsız arkadaşlarım. Bununla ilgili üniversite sınav soruları var. Burada gördüğünüz her bir basamak karşınıza soru olarak gelebilir. Bakın bunları çok dikkatli bir şekilde incelemenizi istiyorum. Ve eğer ki bununla ilgili sorularınız olursa mutlaka yorumlara yazın, mesaj atın. Tamam mı? Mutlaka sorularınızı sorun. Yani yirmi dört saat soru sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben gördüğüm anda cevaplayacağım zaten. Tamam? Bu çok önemli. Burası çok önemli arkadaşlarım. Burası gerçekten çok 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 önemli. Sınavda bir bitki biyolojisi sorusu olarak karşımıza çıkabilir. Tamam, anlaşılmayan en ufacık şeyi mutlaka sorun. Zaten notları da paylaşıyorum biliyorsunuz. Peki devam ediyorum. Bakın şöyle uç kısmı çıkardık. Orayı bir, bir kez daha vurgulamış olalım burada. Kesik uç agar blok. Biraz önce bahsettiğim o jelatin blok. Difüzyona izin veren bir yapı. Üzerine yerleştirilmiştir. Tamam, yerleştirdik. Ne oldu? Difüzyonla bu kesik uçtan oksin bu agar blok dediğimiz yapıya geçiş yaptı. Şimdi bakın şurada bir kontrol grubumuz var. Kesik. Tamam. Ortam bu arada karanlık. Farkındaysanız ışık yok. Oksin içermeyen agar blok etki göstermez. E göstermeyecek tabii ki. Oksin içeren agar bloksa büyümeyi uyarıyormuş. Uyarsın. Şimdi bakın. Şurada merkezden uzakta yerleştirilen bloklar yönelmeye neden olur. Yani şurada ne yapmış biliyor musunuz? Bakın şöyle bir şey yapmış. Şimdi şu kesik bir bitki koleoptili olsun, tamam mı? Şu da agar blok. Şöyle yan yerleştirmiş. Tamam. Çocuklar hep soruyorlar, yani arkadaşlarınız hep sorar bunu. Hocam oradan düşer mi diye. Düşmez. Merak etmeyin. Tamam. Şöyle bir yapılanma oluyor. Şimdi oksin şurayı daha fazla etkilediğinden ne olacak arkadaşlarım? Şöyle bir yönelim göreceğiz değil mi? Hem büyüme hem de yönelim göreceğiz. Şöyle bir yönelim göreceğiz tabii, biraz egzajere ederek, abartarak şuraya çizdik. Şöyle bir yönelim göreceğiz. Tamam mı? Yani şuradaki yapılanmadan bahsediyorum. Tamam. Peki aynı şekilde şunu da düşünebiliriz. Yani öbür tarafa yapsak bu tarafa doğru büyümenin gerçekleştiğini göreceğiz. Bunlar karşımıza soru olarak çıkıyor. Bitkiyi ters çevir. Oksin yukarı taşınır.
Kökü ışıklandır. Kökte de oksin sentezi var. Fakat kökü ışıklandırdığımızda bitkide negatif fototropizma görüyoruz. Çünkü kökte oksin biriktiği yerde etilen sentezini daha fazla teşvik ediyor. Hemen. Ve büyümeyi orada durduruyor. Tamam mı? Kökte negatif fototropizma görüyoruz. Zaten evrimsel açıdan bunu böyle olması gerekmez mi? Bence gerekir çünkü yani kök fotosentez yapması için yap, fotosentez yapmak için gelişmiş bir organ değil ki değerli arkadaşlarım. Kökün görevi su ve mineral almak. Yani dolayısıyla ne olması lazım? Yani kökte fotosentez gerçekleşmemesi gerekiyor. Tamam. Bu yüzden kaçıyor. Şimdi plastitler biliyorsunuz ışık varlığında işte kloroplasta dönüşebiliyorlar falan. Tamam, bu doğru ama ne oluyor? Kökün, kökün ışık almaması kendi görevini icra etmesi gerekiyor. Yani bundan dolayı böyle bir önlem alınmış kökte de evrimsel süreçte. Peki şimdi aslında <clears throat> turbun büyüğü bitti. Yani biz e, fototropizma ile beraber bitkideki hareketlerin çok büyük bir kısmını bitirdik. Şimdi diğerlerine bakıyoruz. Bakın geotropizma, burada yer çekimi etkisi e, bizim karşımıza çıkıyor. Kökte daima Kökte daima pozitif geotropizma, yani yer çekimi istikametinde. Gövdede de daima negatif geotropizma, yani yer çekiminin aksi istikametinde büyüme görüyoruz. Bakın daima diyoruz. Yani bunu şöyle açıklamaya çalışalım. Şimdi mesela arkadaşlarım şu bir bitki olsun. Tamam mı? Bu bitkinin gövdesi olsun. Bu da kökü olsun. Bitkinin gövdesinde daima negatif, kökünde de daima pozitif geotropizma görüyoruz. Peki bitkiyi tıpkı burada olduğu gibi yan yatırdık. Yan yatırdık. Mesela şurası gövde, burası kök olsun. Tamam. Burada ne olacak? Yine aynı şekilde şekilde gördüğünüz gibi gövdenin negatif, kökün pozitif geotropizma yaptığını göreceğiz. Hatta bir adım daha ileriye götürelim onu. Onu da şuraya çizelim. Bitkinin, bitkinin, bitkinin kökü yukarıda, gövdesi aşağıda olsun. Yine aynı şekilde değerli arkadaşlarım, baktığımızda burada kökün aşağıya, gövdenin yukarıya doğru büyüdüğünü göreceğiz. Yani bitki yer çekimini algılayabiliyor. Yer çekimini algılayabilen hücrelere sahip. Buradan çıkartabileceğimiz en önemli sonuçlardan bir tanesi bu. Bir. İkincisi yine bu. Burada çıkar, yapabileceğimiz çıkarım, çıkarsamalardan bir tanesi. Ee, bu burada bir evrimsel adaptasyon söz konusu. Yani kök toprağa doğru, su ve minerale doğru uzanmaya çalışıyor. Gövde de ışığa doğru. Yani herkes kendi görevini yapmaya çalışıyor. Tamam. Geotropizma bu anlamda çok önemli ve çok anlamlı.
Diğer hareketleri şöyle beraberce bir bakalım. Hidrotropizma, köklerin suya doğru yönelimi. Kemotropizma, köklerin kimyasala karşı gösterdiği etki. Örneğin aşırı tuzlu, aşırı kireçli ortamdan e, bitki kökü uzaklaşmak ister değerli arkadaşlarım. Bunu örnek verebiliriz. Travmatropizma, yaralanmaya bağlı meydana gelen yönelim hareketi. Bitkinin yaranın aksi istikametinin kökünün büyümesi vesaire. Haptotropizma, sarmaşıkta falan görüyoruz bunu. Bitkilerin dokunmaya bağlı gösterdiği yönelim hareketi. Tamam. Haptotropizmayı da bu şekilde açıklayabiliriz. Peki, devam edelim. Şimdi nasti hareketlerine geçiş yaptık. Biraz önce de bahsetmiştik. Nasti hareketleri artık uyaranın yönünden bağımsız. Bunu nasıl açıklayabiliriz değerli arkadaşlarım? Yaprak sapındaki ani turgor basıncı değişimleri. Şimdi şunlar yapraklar olsun. Şuraları da yaprak sapı olarak düşünelim. Ani turgor basıncı değişimleri nasti hareketlerine sebep oluyor. Mesela ben şimdi burada tabii sıralamada fotonasti diye başlamışız ama sismonasti ile bunu açıklamak istiyorum. Örneğin işte e, örneğin işte e, küstüm otunu örnek verebiliriz burada. Şimdi küstüm otuna dokunduğumuzda yapraklarını kapatıyor. Öyle değil mi? Dokunduğumuz anda yapraklarını kapatıyor. Şimdi burada hani burada uyarana doğru, hani bize doğru yaprağını kapatmaya çalışmıyor. Olduğu yerde, olduğu yerde ani turgor basıncı değişimleri. Bakın fotonasti ışık etkisiyle gerçekleşir. İşte belirli bitkilerde bunu ezberlemenize gerek yok. Işık varlığında işte çiçek yapraklarının açık olması, işte ışık yokluğunda kapalı olması veya bunun tam tersini görebiliyoruz. Yine sıcaklık etkisiyle belirli sıcaklık derecelerinde çiçek yapraklarının açık olması, belirli sıcaklık derecelerinin kapalı olması. Nasti hareketinde hormon etkisi değil, turgor basıncı değişimleri, yaprak sapındaki turgor basıncı değişimleri bizim için önemli. Tamam? Peki. Burada da yine bununla alakalı güzel bir karşılaştırma verilmiş. Biraz önce söylediğimiz her şey burada da geçerli. Bunları mutlaka bakın, notlarda paylaşacağım. Tamam? Peki. Geldik fotoperiyodizm. Fotoperiyodizm yine çok basitçe anlatacağız değerli arkadaşlarım. Bitkilerde gece uzunluğuna verilen yanıttır. Yani gün uzunluğu, gece uzunluğu, özellikle gece uzunluğu olarak bunu tarif edebiliriz. Fotoperiyodizm de etkili. Yani bitki bulunduğu ortamın, bitkinin hangi ortamda çiçekleneceğini e, bize fotoperiyodizm e, belli ediyor. Yani aslına bakarsanız e, bitkinin sirkadiyen ritminden bahsediyoruz değerli arkadaşlarım. Burada şimdi kısa gün bitkileri gecenin gündüzden daha uzun olduğu zamanlarda çiçeklenen bitkilerden bahsediyoruz. Uzun gün bitkileri gündüzün geceden daha uzun olduğu zamanlarda çiçeklenen, nötr gün bitkileri herhangi bir şekilde gece gündüz uzunluğuna etkilenmeyen ve çiçeklenen bitkilerden bahsediyoruz. Bakın bunların tabii ki örnekleri var ama kesinlikle ezberlemenizi istemiyoruz. Bununla ilgili çıkan sorular şuradaki minvalde karşımıza gelebilir ki yani e, tamamıyla yoruma dayalı. Aslında konuyu bilmeseniz bile e, soruyu bakarak yorumlayabileceğiniz bir takım deney sorularıyla karşılaşacaksınız. Örneğin burada görüyoruz işte, e, işte kısa gece ve uzun gün koşullarında işte baktığımızda bitkinin çiçeklenmediğini görüyoruz. Uzun gün, uzun gece yani kısa gün koşullarında çiçeklendiğini görüyoruz. Bakın kısa gün bitkilerine basıyor. Uzun gün bitkilerine tam tersi. Fakat şuraya baktığımızda şöyle bir durum söz konusu. Şimdi kısa gün bitkileri uzun uzun gece e, sürecinde bu uzun gecenin herhangi bir anında kısa bir ışık flaşı tuttuğumuzda bakın çiçeklenmenin yine baskılandığını görüyoruz. Bu çok önemli. E, zaten bu yüzden gece uzunluğuna verilen yanıttır diyoruz değerli arkadaşlarım. Uzun gün bitkilerinde de yine aynı şekilde e, aslında normal koşullarda, normal koşullarda uzun gece koşullarında çiçeklenmemesi gerekirken burada bir ışık flaşı tuttuğumuzda çiçeklenmenin gerçekleştiğini görüyoruz. Bunlar karşınıza yorum ve deney soruları olarak gelebilir. Bilginiz olsun. Tamam. Peki. Bitkilerde hareket bu şekilde karşımıza çıkıyordu değerli arkadaşlarım. Bitkilerde taşıma konusuyla tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.